Bir ciğer restoranının ortakları birbirine düştü. İddiaya göre ortaklardan biri kimseye haber vermeden restoranı rakip ciğerciye devretti. Tabela söküldü, çalışanlar işsiz kaldı. Show Haber bugün o ortaklarla konuştu. İkisi de birbirini suçladı.
Benim rakip ciğercimle anlaşıp elemanlarımı da kapı dışarı edip burayı onlara devretti. Bir kuruş bana para vermedikleri gibi restoranıma el koydular.
Üç ortaklı bir ciğer restoranları vardı ama iddiaya göre ortaklardan biri rızalarını, onaylarını almadan rakip ciğerciyle anlaştı. Bahçeli Evler'deki bu ciğer restoranının tabelası söküldü, çalışanları işsiz kaldı.
Ortağımı aradım kendisine. Dedim ki sen dedim nasıl satarsın? Yakarım dedi, satarım dedi ve beni öldürmekle tehdit ediyor.
Bilal Şahin iki ortağıyla birlikte üç yıl önce açtı buradaki ciğer restoranını. İşler iyi gidiyordu ama
Beni dolandıran ortağım çek kullanmamızı yasaklattı. Demek ki sebebi bu rakip firmayla anlaştığı için iki milyon T L gibi bir nakit para anlaşmış.
Bilal Bey bunu öğrenince hayatının şokunu yaşadı. Dükkanına giremedi.
İşletme müdürüm beni aradı. Diğer ortağınız geldi. Ben dedi burayı dedi sattım dedi. Elemanları dışarı çıkardı. Ben karakola gittim, şikayette bulundum.
Restoranın kira kontratı da ortağının üzerineydi. Ve yine iddiaya göre dükkan sahibiyle yeni bir kontrat imzalandı. Kirası restoranın üç katına çıkarıldı.
yüz seksen bin liralık bir kira kontratı yapmışlar ama resmiyette yirmi bin T L gösteriyorlar. Bir günde benim tabelamı indirip yakında açılacağız diye, açılıyoruz diye kendi markalarını yazdılar.
Yeni açılan ciğercinin işletmecisi biz dükkanı resmi olarak kiraladık dedi.
Biz kimseden bir şey kaçırmadık. Biz burayı mal sahibinden kiraladık. Bu arkadaşın önceki ortaklarıyla problemi var. Sorun bu. Bizim zaten şubelerimiz var.
İddiaların hedefindeki ortaksa her şeyi yalanladı. Asıl ben dolandırıldım dedi.
O firmayı borçlandırmış iki milyon, üç milyon, yani sadece vergi sigortayı borçlandırmış, bizleri dolandırmış. Müdürlük yetkisi vermişiz, bu yetkiyi kötüye kullanmış.
Bilal Bey delilleriyle birlikte savcılığa başvurdu ve sonuna kadar hukuk mücadelemi sürdüreceğim diyor.
Yani yapılan hırsızlığı geçtim. Bu yapılan gerçekten böyle sırtımdan vurulmuş gibi oldu.